Bu parçadaki cümlelerin hangilerinde çıkarım yapılmıştır diyor. Nedir bu çıkarım? Bir cümleden doğru ve yanlışlardan yola çıkarak başka doğruları çıkarmaya çıkarım diyoruz arkadaşlar. bir. Uçaktan bakınca deniz üzerinde kocaman çelik kuleleri görüyoruz. Olan olduğu gibi aktarılmış. Herhangi bir yorum yapılmamış, bir çıkarımda bulunulmamış. iki. Anlaşılıyor ki altımız petrolle ve petrol kuyuları ile dolu. Bu anlaşılıyor ifadesi bir çıkarım ifadesi. Peki neyi çıkarmış? Altımızda petrol ve petrol kuyuları var diyor. Bu bir çıkarım. İkinci cümlede bulduk. üç. Kuyuların çok olması verimlerinin düşük olduğunu, daha ziyade pompalı işletmelerin bulunduğunu gösteriyor. Gösteriyor ifadesi de yine çıkarım ifadesi arkadaşlar. Neymiş bu çıkarım? Düşük verimlilikte oldukları ve işletmelerin, pompalı işletmelerin bulunduğu yine çıkarım ifadeleridir. Dörtte havaalanına inince her yer mahşer yeri gibi kalabalık. Öznel bir ifade var burada. Mahşer yeri ifadesi. Burada çıkarım yok. Güzel gözlü Azeri kızları, bu da yine öznel bir ifade. Güzel gözlü diyor. Bütün misafirleri çiçek sağanağına tutuyor. Öznel bir ifade kullanılmıştır. Demek ki ikinci ve üçüncü yargılarda çıkarım ifade edilmiş. Doğru cevabımız C şıkkında verilmiş.